Ya evveli gün ben biraz dertli adamım. Siz şurada böyle derdimi sıkarak anlatıyorum ben aslında. Bazen dertleşeyim istiyorum böyle. Sana sus diyorum lan, kendi derdin sana yetsin. Bu işlerin dertleri gene. Geçen böyle bir arkadaşımla telefonda konuşuyoruz. Davamız şöyle böyle, canımız işte cezalarımla şeylerle konuşuyoruz. Şöyle olacak böyle olacak ama böyle benden ter akıyor böyle. Ağladım ağlayacağım, yaralıyım yani. Hocam dedi Allah yardım etsin. Çok doğru söyleyin, inşallah halledeceğiz de benim şimdi çıkmam lazım dedi. Ha hayırdır nereye gidiyorsun? Halı saha maçımız vardı dedi. <laughs> Sevdiğim bir kar yani, o da dava ehli biri. İyi dedim, yeşil sahalarda davamızı anlatmaya gitti. <laughs> O zaman ne diyeyim. Ya dertlenelim biraz, ne olur dertlenelim. Şu geçen arkadaş bana diyor ki bir yere giderken, hocam diyor ortalık sosyal medyada karıştı diyor. Ne oldu? Mazota diyor 3 kere zam geldi diyor. Ne yapayım şimdi yani? Ne yapalım? Dünyada bir konjektörün içinde, bir krizin içinde yaşıyoruz. Ya keşke sosyal medya şu din için biraz karışsa ya. İslam için karışsa ya. Şu elektrik faturası için dertlendiğimiz kadar, mazot fiyatı için dertlendiğimiz kadar dertlensek ya. Yok, derdimiz yok abi, yok. Derdimiz maaşa ne kadar zam olacak, ne kadar tatil yapacağım. Birbirimizin kuyusunu nasıl kazabiliriz? Nasıl birbirimizin hizmetine engel olabiliriz? Ya imam adam, imam. Diyor ki Halil Hoca bu kadar programa nasıl gidiyor? Bunun görev yeri yok mu diyor. Kardeşim benim yıllık 30 gün izin hakkım var. Yıllık. Sen o izninin yarısını köyde mahsul toplayıp araba modeli değiştirmek için geçiriyorsun. Diğer 15'ini de plajlarda geçiriyorsun. Ben 30 gün iznimi buralarda harcıyorum. Farkımız bu. Bunu bile dertlendirtmiyor adam bana. Bunu yapan benim meslektaşım. Biz derdimiz bu. Birbirimizi nasıl fitneleyebiliriz? Aman Hacı abi ne, arabası güzel bunun ya. Benim niye daha az? Nereden yükseltebilirim? Para da yok cepte. Bankaya gidebilirim. Çünkü bankaya merhaba diyene kredi veriyor. Merhaba diyor, şak kredi. Böyle kolay oldu. Derdimiz yok ki. Gelirken dinledim. Belki 150 bin milyon kere dinledim. Bir yıldır dinliyorum. Timurtaş Hoca Allah gani gani rahmet eylesin. Bağırıyor, çağırıyor kürsüde. Biz o Timurtaş Hoca'nın ayağının tozu olamayız. Kürsülerde. Aa neler çekti o adam. Öyle bir bölümünü yayınlamışlar ki bağırıyor bu kürsüde. Bu kürsüye sahip çıkacaksın diye bağırıyor. Dedim ki kim bilir hangi zulümden, eziyetten gelip de o kürsüye çıktı bu adam. O gün sizin bize sahip çıktığınız gibi çıkmadılar ona sahip. Bugün benim en büyük nimet ve şükrüm bu ümmet bize sahip çıktı. O gün ona çıkamadılar. Çıkmadılar, çıkamadılar. Kimseyi eleştirecek değilim. Hüngür hüngür ağlıyor bunu söylerken. Hüngür hüngür ağlıyor ve diyor ki ben buraya diyor kelle koltukta çıkıyorum diyor. Sen şaka mı yapıyorum zannediyorsun diyor. Eğer burada anlattıklarımı gidip siz de insanlara anlatmazsanız Muhammed'in önünde yakana yapışırım diyor.
Nasıl bir dert bu adamdaki? Bunu ağlayarak, yalvararak söylüyor. Ben de aynısını söylüyorum. Sen ben buraya şov için çıktığımı zannediyorsan sana hakkım helal değil. Sen ben buraya sadece egolarımı tatmin etmek için çıktığımı zannediyorsan vallahi sana hakkım helal değil. Sen beni birinin projesi olarak görüp de sadece burada oyun oynadığımı zannediyorsan vallahi hakkım helal değil. Ben de buraya çıkarken bir şeyler ödeyerek çıkıyorum. Çok şeyler ödüyorum. Yakınlarım biliyor bunu. Ama sen benden bu dinlediklerini buradan çıktıktan sonra gidip anlatmıyorsan, hayatına geçirmiyorsan ben de ahirette senden davacı olurum. Ben de biliyorum kardeşim buraya çıkıp rahat şeyler konuşmayı. Hiçbir belaya bulaşmamayı ben de biliyorum. Buraya çıkıp size namaz anlatabilirim. Buraya çıkıp oruç anlatabilirim. Ben de bugün buraya çıkıp sadece peygamberin doğduğu gün olanları anlatıp sizi ağlatıp gönderebilirim. Hem de çok iyi alkışlardın da beni. Ne ağlattı lan herif bizi? Hayır kardeşim, benim bir derdim var göğsümün içinde. Bir davam var, bir işim var. Bu insanlar buraya toplanıyorsa demek ki İslam kaim oluyor. İslam ayaklanıyor. Ümmet kendine geliyor. Ama bunu yaşamıyorsan burada dinlediklerini, o zaman ahirette davacı. Benle başınızı belaya sokmayın ha. Benim günahım çok, yükü çekemezsiniz bak ona göre. Allah eksikliğinizi göstermesin.